Olacak. Aynı zamanda bu yarınki antrenman onlarla İstanbul'da kaynaştırmak gibi bir şey olacak diyeyim ben.
Evet. Peki özellikle şöyle bir şey var. Bizim yapmış olduğumuz araştırmalarda tabii Zülfü Koç spor içerisinden gelen bir başkan ve tabii Nebi Hoca'yla da çok güzel bir diyalogları var. Hatıra dayalı bir davet mi bu, yoksa gerçekten Aikido Federasyonu'nun bu çalışma içerisinde Cerrahpaşa ayağı çok önemli diye düşünüyorum. Biraz bu konuyu açar mısınız?
Şimdilik hocamızın tabii ki bu hatıra dayalı bir ders diyeyim ben size. Zülfü hocamızın da sağ olsun kendisinin bize vermiş olduğu destekleri asla yadsıyamayız. Kendisi çok yardımcı olmuştur. Öyle ki yani salondaki sadece kendisi değil. Gene aynı salonda çeşitli şampiyonlukları bulunan İsmet Akova bodybuilding'de Aikido severlere gerek kuvvetlenme gerek kondisyon kazanmaları açısından yardımcı olmuşlardır. Bu yarın yapılacak olan seminer sadece Zülfü Hoca'nın, Başkan Zülfü Hoca'nın hatırına yapılmış olan, onun için yapılmış olan bir seminer.
Tespitim doğru yani, yanılmadım.
Evet, doğrudur.
Peki özellikle Sayın Faruk Hançer'e dönmek istiyorum. Bu otantik kıyafetlerin giyilmesinde her zaman gelen eleştirilerin başında tesbih güzel ama son zamanlarda ağalar bir şey kattılar, fesi çıkartıyorlar. Neden bu fes? Hava sıcak olursa olsun diyorlar. Fes olmazsa olmaz diyorlar. Yani otantik kıyafet eksik kalıyor. Siz ilk defa bu heyecanı yaşayacaksınız. Bu eleştirilere siz de nasibinizi almadan özellikle nasıl yaklaşacaksınız? O fesi çıkartacak mısınız yoksa fes madem giyiliyor tam olsun. Bu konuda ekleyeceğim şey var mı efendim?
Tabii ki nasıl ki tesbih otantik kıyafetleri tamamlıyorsa fes de öyledir. Ben çıkartmayı düşünmüyorum.
Evet, en çok eleştiri alanlardan bir tanesi de Sayın Seyfettin Selim, Kırkpınar Güreş Ağası. Neden o fes çıkartılıyor diye güreş ağasına fesi mutlaka kafasında başında görmek istiyorlar. Öyle daha hoş olduğunu söyleniyor yani.
Ben umuyorum ki Seyfettin Bey çok sıcak olduğundan dolayı çıkarıyordur. Çünkü ben de oradaydım. Bir elinde mendil boyuna kafasını siliyor.
Evet. Evet.
Yani çok sıcak olduğundan dolayı takmadığından eminim ben.
Ama artık fesi giyen terler diye bir şey var. Buradan Seyfettin Selim'e de sesleniyoruz Kırkpınar ağamıza.
Evet.
Çünkü fes de daha da hoş oluyor.
Evet.
Şu an telefon hattında Bursa'ya geçiyoruz. Bursa'da Bursa muhabirimiz İbrahim İnce var. İbrahim İnce, iyi akşamlar.
İyi akşamlar Sayın Çelik. İyi akşamlar değerli konuklar.
Evet, Bursa'dan bize bu akşam ne gibi gelişmeler var? Son bir haftada Bursa'daki spordaki gelişmeler ne durumda?
Bursa'daki gelişmelerimiz bu Türkiye'nin 3. büyük şehri olan Bursa'mızda yatırımlar hızla, spora yapılan yatırımlarımız hızla devam etmekte. Onu başta bir belirtmek istiyorum. Ayrıca Karahalil Belediye Başkanımıza çalışmalarında başarılar diliyoruz. Çünkü ben de aynı zamanda Ahmet Taşçı'nın çocukluk arkadaşı olan bir arkadaşı olarak bu çalışmalarından gurur duyuyoruz. Sayın Çelik, şimdi geçen seferde Ali Tekin İlkokulu badminton seti istemişti. Buradan bir tanesine talibiz. Bunu bir başta bildirmemizi söyledi, okul müdürümüz aradı.
Evet.
Onu bildirdikten sonra Bal Ligi biliyorsunuz Bursa'da başladı. İlk hafta temsilcileri 4 takımımız bulunmakta. Kestel Belediyespor, Merinos Spor, Zafer Spor ve İznik Spor statü gereği kendi aralarında maçlar yaptılar. Kestel Belediyespor Merinos'la karşılaştı.
Evet.
2-0 mağlup oldu. Zafer Spor da İznik Spor'la karşılaştı.
Evet.
İznik Spor 3-2 galip gelerek ilk haftaya başladılar.
Evet.
Başarılı valimiz Sayın Şahabettin Harput ve yardımcısı Vedat Müftüoğlu, Gençlik ve Spor İl Müdürü Süleyman Şahin'i ziyaret ederek Bursa'daki çalışmalar hakkında bilgi alışverişinde bulundular. Bursa'mızda başarılı başkanımız 7500 kişilik Nilüfer Kapalı Spor Salonu'nun temelini Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç tarafından hep birlikte attılar ve böylece de büyük bir spor salonu inşaatı başlamış oldu.
Evet.
Aynı zamanda sizlerin de biraz evvel bahsettiğiniz Gençlik ve Spor İl Müdürümüz Doktor Süleyman Şahin sporda altyapı çalışmalarına hızla devam ediyor. Bu anlamda da teniste büyük yatırımlar yapmaya başladı. En alt 8-10 yaş gruplarından olmak üzere çalışmalara başladılar.
Evet.
Son olarak da okulların tatil olması nedeniyle sömestr futbol turnuvası başladı. Bu turnuvanın da ilkokullar düzeyinde ilk maçını Galatasaray Futbol Okulu'yla Orhan Gazi Komponenta Futbol Okulu karşı karşıya gelerek çalışmalara devam ediliyor.
Evet.
Bu haftaki gelişen Bursa'daki haberlerimiz şimdilik bu kadar Sayın Çelik.
Evet. Peki özellikle tabii Sarıkamış'la alakalı çok güzel yorumlar var. Tabii orada bir kurşun atmadan tabii Allahu Ekber dağlarında vefat eden şehitlerimizi biz de minnet ve saygıyla anıyoruz. Sen de çok güzel bir kaleme almışsın.
Evet.
Buradan hatırlattın. Bursa'ya kucak dolusu selamlar. Haftaya yepyeni gelişmelere görüşmek üzere. Sayın İnce, iyi akşamlar.
İyi akşamlar, iyi akşamlar.
Evet efendim, tabii böyle biliyorsunuz Sarıkamış bizim için çok anlamlı. Evet. Orada da şehitlerimiz var. Soğukta donarak bu vatan için canlarını feda etmiş değerler. Bütün şehitlerimizi minnetle anıyoruz. Tabii hemen hemen otantik kıyafetlerden bahsettik ama 650. Kırkpınar nasıl geçti Sayın Seçen? Özellikle belediye başkanlarımızın çok desteği vardı. Sarayiçi Er Meydanı tabii o muhteşem bir ambiyans, mizansen yani yaşanır, konuşulmaz. Neler söyleyeceksin?
Muhakkak tabii sizin dediğiniz gibi konuşulmaz, yaşanır. Yani ben şu dikkatimi çekti. Bu yıl katılım olmasına rağmen sanki seyirci topluluğu biraz azdı. Buna en büyük etken tabii ki bilet fiyatlarının yüksek olması diye düşünüyorum. Yani az önce başpehlivanımızın dediği gibi ağlar olmazsa güreş olmaz, seyirci olmazsa güreş hiç olmaz. Bunlar bir bütündür.
Evet.
Bu nedenle ben buradan belediye başkanımıza seslenmek istiyorum. Önümüzdeki yıl yapılacak güreşlerde lütfen güreş severleri de düşürelim. Bilet fiyatlarını biraz düşürelim. Seyircilerimizi tribünlerimize çekelim.
Çok önemli. O zaman Bekir Çeker'e buradan, tabii Bekir Çeker'den evvel her güreş federasyonu bağlı birimleri var. Yağlı Güreş'ten Yürütme Kurulu Başkanı Yaşar Kali'ye seslenelim ve buradan da biraz daha duyarlı olunsun. Fakat hemen söz biletlerden açılmışken Samsun Tekkeköy'de özellikle insanlar yani ücretlerini vererek girdiler. Hiç kimse de yani denetimsiz bir ortamda sıkıntı yaratmadı. Buradan da tabii Osman Şahin'e, Hüseyin Şahin anısına yapılan bu muhteşem organizasyondan ötürü belediye başkanı emeği için herkesi kutluyoruz. Sevgili Faruk Hançer, siz artık bu işte yola girdiniz. Önümüzdeki sezon kendi kafanızda güreşlere, özellikle organizasyonda katmak istediğiniz, katkı sağlamak istediğiniz düşünceleriniz olacak mı? Varsa bunları bizimle paylaşır mısınız?
Tabii ki olacak. Ben bu işe ilk defa gönül koydum ve bu yıl ilkincisini yapacağım. Tabii ki eksiklerimiz de belki olabilir. Ama zaman zaman biz güreşlere gittik.
Evet.
Orada olan eksikleri gördüğümüz için biz inşallah bu sene eksiksiz bir şeyler yapmaya çalışacağız. Buradan Trakya bölgesine seslenmek istiyorum.
Evet.
52. güreşleri yapacağız. 2012'nin Mayıs'ın 6'sında sezonu Kara Halil güreşleriyle açacağız.
Evet.
Trakya bölgesinde ilk güreşler Kara Halil'in. Kara Halil'in bir özelliği de burada. Güzel tarafı. Sezonu biz açacağız. Allah nasip kısmet ederse Sayın Başkanım Dindar Bey ile beraber.
Ve güreş severleri
Tabii ki sizin de orada katkılarınız olacak, olmuştur Tek Rumeli olarak.
Tek Rumeli TV olarak
Yine yanımızda görmek istiyoruz sizleri de tabii ki. Sizin katkılarınız bizim için her şeyden daha önemli.
Evet. Çok teşekkürler.
Ben
Siz olmazsanız biz Kara Halil'i duyuramayız, tanıtamayız. Artı güreşleri duyuramayız. Buradan bir şey daha söylemek istiyorum ben.
Evet.
Pehlivanlarımız tabii ki gittikçe azalıyor.
Evet.
Yaş ilerledikçe insanlar ne yapıyor? Zaman zaman bırakmak zorunda kalıyor.
Evet.
Benim gönlüm şundan yana, ben istiyorum ki güreşlerden ayrılan pehlivanlarımız arkadan bize yeni yeni pehlivanlar yetiştirsinler. Bu ilkokuldan başlasın, ileriye doğru devam etsin.
Evet. Kenara çekilmesinler. Sayın Başkanım bir şeyler söyleyeceksiniz ama telefon hattında Sinanlı'dan çok değerli bir hakemimiz var.
Evet, kenara çekilmesinler.
Kule hakemi, tabii meydan hakemi aynı zamanda sevgili Ali Osman Uzçetin, iyi akşamlar.
İyi akşamlar Sayın Çelik.
Evet, biraz beklettik. Özellikle Sinanlı'da bizi seyreden, özellikle Pehlivanlar Kıraathanesi'ndeki tüm dostlara hepsine selam söylüyorum. Evet, Kara Ali neler söyleyecek Ali Osman Uzçetin?
Şimdi öncelikle orada bulunan konuklara hepsine ayrı ayrı başarılar dilerim. Özellikle Karahalli Belediye Başkanımıza, güreş ağamıza, oradaki diğer arkadaşlara bu akşamki yayınlarında çok güzel program yaptıkları için çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Ve bu canlı bağlantı ve beni de bağladığınız için ben size de çok teşekkür ediyorum Sayın Çelik.
Evet.
Sayın Başkanımız ara verilmesine dair verildiği güreşleri yeniden canlandırdığı için ona çok teşekkür ettim. Bu sabah da benim kahveme gelip şöyle bir çay içip bir muhabbet ettik. Kendisini uğurladım. Size de selam yolladım, herhalde söylemiştir.
Evet. Teşekkür ederim.
Başkanımızla sürekli destek çıkacağımızı buradan da kamuoyuna duyurmak istiyorum. O varsa biz her yerde varız.
Evet. Biz de buradan kucak dolusu selamlar. Sayın Uzçetin'e söylemek istediğiniz bir şey var mı Sayın Başkanım? Sonra.
Tabii sabah kendisiyle görüştük. Dediği gibi size çok selamları var.
Evet.
Yani Ali Osman abi bize eksik olan taraflarımıza yardımcı olmaya çalıştı. Zaman zaman kendisinin fikirlerine, görüşlerine başvuruyoruz. Bundan sonra da tabii ki bize elinden geldiği kadar destek olacağından eminim.
Peki Sinanlı'ya kucak dolusu sevgiler, selamlar, iyi akşamlar Sayın Uzçetin.
İyi akşamlar Sayın Çelik.
Evet. Değerli izleyiciler, tabii bu akşam özellikle Babaeski'nin Karahalil Beldesi Belediye Başkanı Sayın Dindar Seçen'le tabii geleneksel yağlı güreşlerin olmazsa olmazları güreşlerin Tabii ağaları var. Faruk Hançer bizimle beraber ama mücadele sporları dendiği zaman özellikle Uzak Doğu'nun karakterlerini, doğduğu ülkelerinin özelliklerini taşıyan branşlardan bir tanesi de Aikido ve Budo Federasyonu Teknik Kurulu'nun temsilcisi hocalarımız burada ve üç tane hocalarımız da çok değerli hocamız bu akşam bizimle beraber Aikido'yu konuşuyorlar. Sayın Başkanım bir şeyler söyleyecektiniz. Telefon girdi araya. Buyurun efendim.
Evet, ben ağamıza şunu ilave etmek istiyorum. Dediği gibi sezonun açılışı Karahalli'de. Geçtiğimiz yıllara oranla bu sene baş pehlivan daha fazla, sayısı daha fazla olacak. Geçen yıl hatırlarsanız hava muhalefeti dolayısıyla zaman zaman böyle yağmur çiselemesine rağmen seyirci olarak katılım oldukça fazlaydı. Yani gelecek baş pehlivan sayısı arttı. Biz buradan ilan etmek istiyoruz. Tüm güreş severleri tekrar sezonun açılışı olan, Trakya bölgesinde sezonun açılışı olan Karahalli'deki yağlı pehlivan güreşlerimize davet ediyoruz.
Evet efendim. Evet, gelen maillerden okuyalım biraz. Oğuz Öcal yollamış. Ulusal sorumlumuz Cevdet Hoca eğitmen seminerlerini hep İstanbul'da veriyor. Acaba Bursa'ya gelmeyecekler mi? Taragay hocamızı da bekliyoruz. Program çok güzel. Teşekkürler Oğuz Hocam, kardeşim. Evet, size ithafen bir sual var. Hocam, neden hep yani İstanbul'da veriyorsunuz? Bu sorunun cevabını siz hazırlarken hemen bir tane daha mail okuyayım. Karahalil Belediye Başkanı çalışmalarını takdirle izliyorum. Beldesini Türkiye'ye tanıttı. Çok çalışıyor. Sayın Çelik, ben İstanbul'dan Rafet Kahraman. Okulumun güreş takımı var. İstanbul'da derecelerimiz var. Programımıza katılmak ister. Hemen bize ulaşın. Adreslerinizi belirtin. Spor Müdürlüğümüzden sizi de programımıza dahil edelim. Yine sorular var ama sevgili yönetmenim tabii elinden geldiği kadar bu akşam çok interaktif bir program oluyor. Şu an tabii ünlü organizatör Tekirdağlı Süleyman Kaplan telefon hattında. Sayın Kaplan, iyi akşamlar efendim.
İyi akşamlar Mehmet Çelik.
Efendim, Avcılar Pehlivanlar Kıraathanesi'nde de buradan iyi akşamlar diyelim. Güreşe dair programın ağabeyi Spor Penceresi'ndesiniz. Neler söyleyecek Süleyman Kaplan? Takvimde neler var efendim?
Sayın Mehmet Çelik, seni çok teşekkür ederim. Spor penceresinde bu atasporumuzu yaşatıyorsun.
Evet. Elimizden geldiği kadar.
Karali Belediye Başkanım, ağamız orada.
Evet.
Sizleri görünce orada gururlandım. Bu sene Mayıs'ın 6'sında ilk güreşlerimizi Karali'de başlatıyoruz.
Evet.
Biz de elimizden geldiği